Raziye Ana Sultan evde mi?
Evde oğlum, geç içeri.
Sağ olasın.
Adem hoş geldin. Bir şey mi oldu?
Hoş bulduk. Sultan Hanım, şirket müdürü geldi dün gece. Şimdi baraj alanında sizi bekliyor.
Allah Allah. Niye böyle apar topar geldi ki acaba, bir gelişme mi var?
Vallahi bilmiyorum, bana da bir şey demedi.
Tamam çıkalım hadi. Hoş geldiniz müdür bey. Uzun zaman sonra sizi burada gördüğüme çok sevindim. Umarım iyi haberlerle gelmişsinizdir.
Müjdeli haberler vermek isterdim ama maalesef Sultanım. Mahkemenin durdurma kararından sonra şirket baraj işini bir süre askıya almaya karar verdi.
Nihai karar beklenseydi en azından.
Sizden buradaki hak sahipleri arasında bir orta yol bulmanızı rica etmiştim. Ama hep dikine gittiniz. Bunun birinci derece sorumlusu sizsiniz Sultanım. Şirkete söz hakkı bırakmadınız. Şimdi mahkeme süreci uzun sürecek. Ve bu zaman zarfında burada herhangi bir çalışma yapılmayacak. Evet, burada yapılacak bir işimiz kalmadı artık. Faaliyetlerinizi rapor ettikten sonra her şeyi toplayıp Ankara'ya dönebilirsiniz. Hoşça kalın.
Sultan Hanım, ben yanlış anlamadım değil mi? Ankara'ya dönebilirsiniz dedi. Dönecek misiniz yani şimdi?
Dönmeyeceğim Adem. İstesem de gidemem artık.
Hoş geldin Celal Bey.
Hoş geldiniz Celal Bey.
Hoş gördük.
İsterseniz sondaj çalışmalarına hemen başlayabiliriz. Şu an denenecek en pratik yol bu.
Bu suyu buradan taşımanın bir yolu yok mu mühendis bey? Ben bu suyu kullanmak isteyeyim.
Yanlış yapıyorsun Celal Ağa. Buralardan su çıkarmak zor iş. Çok maliyetli olur sana.
İşime karışma. Sanki siye soracağım.
Hanımefendi haklı Celal Bey. Buradan su tarlanıza çekilir mi? Çekilir. Ama mesafeyi hesapladığımız zaman epey bir zaman ve maliyet gerekli bunun için.
Suya baraja karşı çıktın, görelim ki su senin imtihanın olmuş. Bu sorunu çözmek istiyorsan bir bilene danışman gerek.
Sen misin o bilen? Bu aralar çok karşıma çıkıyorsun. Osman'ın kızı. Gölge etme, başka ihsan istemem senden.
Biraz daha kafa yorun bu işe. Bir yol buluruz ya.